Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrar bir video yükledim. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi tezenis mağazasına gittim. Yani bu bir iç çamaşır mağazası. Daha çok spor iç çamaşırları satılan bir yer. Pijama tarzları satılan bir yer. Bakalım neler almışım. Evet. Şöyle bir şort, yani pijama desek daha doğru olur herhalde. Eşim için, eşim aldı. Şurası ön tarafı, kusura bakmayın. Biraz sallantıda. Evet, şu şekilde. Yani dizlere kadar gidiyor. Fiyatı bunun şöyle bakalım. 10.90. Fakat kumaşı çok güzel, çok kalın bir kumaş değil, tam yazlık. Havalar artık ısındı, ısınmaya da devam edecek inşallah. Haki renginde gördüğünüz gibi. Yani güzel. Fiyatı da bence iyi. Hani 10.90. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Sonra kendime ben şöyle iki tane şu şekilde tişört aldım. Zannediyorum fakir kol deniliyor. Şu birincisi. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Rengi falan. Bunun fiyatı 9.90 iki tane alırsanız eğer. Ve ikincisi, tabii ki iki tane aldım. Biraz daha şeyden faydalanmak için, indirimden. Bu da yine çok güzel bir şey. Şu şekilde. Yine ince bir kumaş. Ama içiniz gözükmüyor yani bunu giydiğiniz zaman. İnce olmasına rağmen. Güzel. Yani tam yazlık bir şey. Ve bir tane de atlet aldım. Tişört, atlet artık ne derseniz. Bunda fiyatı ucuzdu bu da galiba. 9.90 diyor iki tanesi için ama ben bir tane aldım. Yani bir tane aldığınız zaman fiyatı 5.90. Şu şekilde. Ve bize oradan